Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni Demet Özdemir ve Demet Özdemir'in arkadaşı Engin Öztürk'le beraber yepyeni karesini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde oldukça meşhur olan ve çok sevilen oyunculardan biri de Demet Özdemir. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde Zeynep karakterinin doğum günü olmuş ve doğum gününü muhteşem bir şekilde geçirmişler ve ben de sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Yepyeni videolarla yine sizlerle beraber olacağız. İyi seyirler arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.